Bana doğru bakacak. Bu şekilde mi?
Tabii.
Kolay gelsin. Yok fazla hocam. Fazla
Evet, 2019 yılında kurulmuş olan Sivas Organik Tarım AŞ, günümüzde özellikle sıvı solucan gübresi, katı solucan gübresi üretimlerini devam ettirmekte. 2023 yılı itibariyle hem yurt dışında hem de yurt içinde önemli ölçüde satış potansiyeli yakalamış durumdayız. Daha önce hepimizin bildiği gibi Irak'a bir 4 tır kadar bir ihracatımız olmuştu. 2023 yılında gerek Almanya'da gerekse Azerbaycan'da yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde olumlu dönüşler almaya başladık. 2024 yılı içerisinde de inşallah hem Azerbaycan'a hem de Almanya'da ihracatlarımızı devam ettirerek geliştireceğiz. Bu yıl itibariyle Adana bölgesinde ürünlerimiz çiftçiyle buluşmaya başlıyor. Sivas bölgesinde ayçiçeğinde, pancarda, patateste, daha önceki yıllarda kullandığımız gibi yine bu yılda buğdayda sıvı solucan gübresini yoğun bir şekilde kullandık. Çiftçilerin olumlu dönüşleri bizi mutlu ediyor. Ayrıca yine Tokat bölgesinde sebze üretiminde domates, biber ve patlıcan üretiminde bu yıl yine gübremizi çiftçilerimize buluşturduk. Onlardan da çok güzel dönüşler aldık. Ve dalga dalga inşallah SORTAŞ ürünleri hem bölgemizde hem ülkemizde hem de yurt dışında piyasada önemli ölçüde bir yer tutmaya başladı.
Kapasitemiz şu anda 300 ton katı, 300 ton da sıvı üretim, sıvı solucan gübresi üretim kapasitemiz var. Ancak biz bu yıl 2023 yılında sıvı hümik asit üretimini de gerçekleştirdik. Yaptığımız araştırmalarda sıvı hümik asitle sıvı solucan gübresinin birlikte kullanımının çok daha etkin olduğunu gördük. Bunun üzerine yaptığımız çalışmalarda kendi üretim prosesimizi geliştirerek, kendi üretim yöntemimizle sıvı solucan gübresiyle birlikte üretmiş olduğumuz hümik asiti çiftçilere beraber sunduk. Yani çiftçi sadece hümik asit değil, aynı zamanda sıvı solucan gübresiyle beraber kullanarak hem serada hem tarla bitkilerinde önemli ölçüde bir verim artışı ve toprak kalitesini artırmakta önemli ölçüde bir yol kat ettiğimizi söyleyebilirim.
Sağa doğru bakacak.
Üretim kapasitemizin mutlaka artırılması gerekiyor. Özellikle biz 2 yıldır bölgemizde satış yapıyorduk. Geçen yıl Irak ihracatımız, işte bu yıl Azerbaycan ve Almanya teşebbüslerimiz oldu. Bunlar hayata geçtiğinde işte Adana bölgesine bu yıl itibariyle işte şu an hazırlıklarını yapıyoruz. 3 tır kadar hem katı hem sıvı hem de hümik asit olmak üzere 3 tır kadar bir siparişimiz var. Onu yapacağız. Yani 2024 yılı itibariyle mutlaka kapasite artışına gitmemiz gerektiğini şu anda öngörebiliyoruz. Pazar anlamında çok hızlı bir şekilde son birkaç ayda pazarımızda önemli bir gelişme oldu. Dolayısıyla 2024 yılı itibariyle önce Sortaş'ın tam kapasiteye çıkarılması, bu arada ön yatırımları, fizibilite çalışmalarını yaptıktan sonra da kapasitenin artırılarak daha yüksek miktarlara, ki hedef ilk etapta 1000 ton katı, 1000 ton sıvı solucan gübresi, 1000 ton da hümik asit olması yönünde benim öngörüm bu şekilde olacağı. Şimdi hem çiftçi kazanıyor, niye? Kimyasal gübreyi daha az kullanıyor. Organik gübrelerimizde hem toprağın yapısını, bozulmuş olan yapısını düzeltiyor. Hem daha kaliteli hem de daha yüksek rekoltede ürün alıyor. Çiftçi kazanıyor. Dolayısıyla çiftçi kazandığı için şirketimiz bu anlamda yapmış olduğu üretimleri çiftçiye ulaştırarak istihdam sağlıyor, vergi ödüyor, ihracat yapıyor, döviz kazandırıyor. Dolayısıyla şu anda çok büyük bir şirket, çok büyük bir şey olmasa da, mali bir tablo görünmese de gidişatımız birkaç yıl içerisinde Sivas'ın önemli şirketlerinden biri olacağı yönünde öngörümüz devam ediyor.
Bu noktada yaşadım.